Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere azıcık kıyma ile hazırlayabileceğiniz şık sunumlu, çok lezzetli, muhteşem bir ana yemek tarifi hazırladım. Misafir sofrasına yakışır, görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir ana yemek oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta hangi malzemeleri kullanmışım kısaca onu göstermek istiyorum. iki adet domates kabuklarını soydum. Küp küp olacak şekilde doğradım. Domatesler yumuşaktı, o yüzden doğrayaraktan hazırladım. iki yüz gram kıymaya, üç adet sivri bibere, bir adet kapya biberine, bir adet kuru soğana, bir tutam da maydanoza ihtiyacımız var. Soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Üzerine yağını döküyorum. Doğramış oldum, küp küp doğramış oldum. Kapya biberi ve sivri biberi ilave ediyorum. Biberlerimizi ve soğanlarımızı rengi dönene kadar güzel bir şekilde kavuruyoruz. Kavurduktan sonra iki yüz gram kıymayı elimle güzel bir şekilde parçalıyorum, dağıtıyorum. Ondan sonra biberlerin üzerine alıyorum. Kıymanız yemeğin içerisinde top top kalmaması için ilk etapta elinizle bir dağıtın. Ondan sonra kavurmaya başlayın. Kıymayı da güzelce kavuruyoruz. Doğramış olduğum iki adet domatesi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçasına ihtiyacımız var. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Domates suyunu saldıktan sonra tuzunu ve biraz da karabiber ilavesi yapıyorum. Altını kapatıyorum. Maydanozlarını ilave ediyorum. Altını kapattıktan sonra mutlaka maydanozu ilave edin. İyice ölmesin maydanozlar pişerken. Güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Çok lezzetli ve muhteşem bir iç oluyor. Şimdi patateslerini hazırlamaya geçelim. Burada bir kilogram kadar patatesim var. Kısaca nasıl doğradığımı göstermek istiyorum sizlere. Videoyu uzun tutmamak adına iki parçasını nasıl doğradım onu gösteriyorum. Çok fazla inceltmeden bu boyutlarda patatesimizi doğruyoruz. Halka halka, halka halka olacak şekilde patatesleri dilimliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Siz kullandığınız malzemeye göre tuzunu ayarlayın. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Üzerine bolca da yağ gezdiriyorum. Güzelce yağlamaya özen gösterin ki fırın tepsisine yapışmasın. Elimle güzel bir şekilde patateslere dökmüş olduğum tuzu, biberi, yağı güzel bir şekilde elimle yediriyorum. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Hem sunumu şık hem de lezzeti güzel bir yemek, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Ben büyük dikdörtgen borcamda hazırlayacağım. Tabanını güzel bir şekilde, kenar kısımlarını, tabanını güzel bir şekilde elimle yağlıyorum. Sonra halka halka doğramış olduğum patatesleri tepsiye alıyoruz.
Yanına pilav cacık ya da pilav ayranla ikram edebileceğiniz muhteşem bir yemek. Tek başına da yeterli bir yemek. Ama iftar sofrası için, davet sofrası için hazırlarsanız pilav ve cacık da yapabilirsiniz. Muhteşem bir yemek oluyor. Üstünü güzel bir şekilde örtüyorum. Patatesleri tepsiye diziyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında patatesler kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi iç harcıyla buluşturabiliriz patatesler kızardıktan sonra. Patateslerim kızardı, yumuşadı. Ben iyice pişiriyorum. Yemeğin pişme süresi kısaltmış oluyoruz bu şekilde. Hazırlamış olduğumuz harcı güzelce karıştırıyorum. Patateslerin üzerine seriyorum. Patatesler tepsinin tabanını tamamen kaplasın. O şekilde ayarlayın. İç harcımız dibe inmesin. İç harcımızla patateslerin üzerine güzelce örtüyoruz. Fırına veriyorum on beş dakika kadar birlikte bütünleşmesi için yemeğimizi pişiriyoruz. yüz seksen iki yüz derece uygundur. iki yüz derecede pişirebilirsiniz isterseniz. on beş yirmi dakika kadar fırında tuttuktan sonra fırından alıyorum. Üzerine her tarafına kaşar peyniri serpiyorum. Hem sunumu çok şık oluyor hem de lezzeti çok güzel oluyor. Büyükten küçüğe herkesin seveceği çok lezzetli bir yemek. Yemeğimizi tekrardan fırına veriyoruz. Kaşar peynir kızarana kadar pişiriyoruz ve yemeğimiz hazır. Muhteşem bir yemek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Yanına dilerseniz bulgur pilavı, pirinç pilavı yapabilirsiniz. Ayran ya da cacıkla harika bir menü oluyor. Porsiyonlanmış halini de sizlere göstermek istiyorum. Bu videomu yap da yiyelim dediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde dilimledim ben. Servis tabağına bu şekilde alıyoruz. Hem şık hem de çok lezzetli bir ana yemek. Yaparsanız zaten lezzetini göreceksiniz. Muhteşem bir tarif. Patateslerimiz tam olarak pişmiş oluyor. İç harcı ile bütünleştiği zaman da çok lezzetli oluyor. Dokusunu, kıvamını şimdi sizlere göstermek istiyorum. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.